Ve bakın size şimdi kim gelmiş.
Araba çok güzel, gayet güzel, memnundum. Haberim olmadan çocuklar değiştirmiş. <laughs> Bize de bize de tamam demek kaldı.
Sen daha şimdi bizim Fiorino'yu daha yeni gördün değil mi?
Karşılıklı yani aynen daha takas ettikleri arabayı ilk defa gördüm.
Daha bilmedin. Şöyle göstereyim, klimalı. Ha şu tuş çıktı bak, hala aynı şöyle duruyor. Nasıl duygulandım be. Şu kapakları ben boyamıştım. Hatırlayanlar hatırlar.
Yarım depoda mazot koymadım dosta gidiyor diye.
Tamam. Dün de Semih beni aradı abi. üç yüz liralık gaz aldım dedi.
Binmiştir birazdan.
Vallahi bir müşteri dışarıya şimdi abi.
<laughs>
Ya ben Hadi selamet, hayır olsun.
<laughs> Hadi bakalım selametle.
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin. Sen de gittin herkes gibi.
De gittin herkes gibi, hala yerin dolmadı.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sanayi buz gibi. Kurt kışı geçirir de sanayide yediği ayazı unutmamış. Cırcır olur altı ay evde yatar sonra.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar. Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı, ayazı kurdun <clears throat> herkes yerini bilsin.
Sanayi çok soğuk, dışarı çıkmayın. Hatta şöyle göstereyim. Sanayimizde boş arkadaşlar, hava soğuk olduğu için. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir tane Fiorino yayınlamıştık arkadaşlar. Babamın aracıydı. Fiorino hatasız boyası diye babam bu arabayı almıştı. Ekspere soktu arkadaşlar. Sadece bagajındaki sağ tarafındaki kapı değişen çıkmıştı. Onu da şöyle gösterelim. Şurası değişen çıkmıştı. üç parça lokal boyamız vardı. Şu arabada, bu da bizim, benim eve gidip geldiğim, işe gidip geldiğim arabamız. Bunun da aküsü bitti arkadaşlar. Aküyü şarj ediyoruz. Cins Araçlar serisine hoş geldiniz. Orijinalden şöyle küllüğümüz var. Arka koltuğumuz ön koltukla şöyle birleşik. Arkası şöyle. Allah Teala olmayan herkes nasip etsin inşallah. Bununla da işe gidiyoruz, geliyoruz. Ve bakın size şimdi kim gelmiş. En sevdiğim Europa'm, en sevdiğim aracım. Geçtiğimiz videolardan sıkı takipçilerimiz iyi bilirler. Bizler bu arabayı Denizli Çal'dan Tayfun abiden alıp gelmiştik. Baya bir sene falan oldu herhalde. Tayfun abiye de buradan selamlar, hürmetler. Tayfun abiden aldık arabayı. Bir senedir de sürekli görüşüyoruz. Neredeyse her ay görüşüyoruz. Sağ olsun, araç alım satımında böyle güzel dostluklar kurmak çok mükemmel bir şey. Bizler bu aracı alıp gelmiştik. Şimdi Allah Teala tekrardan nasip etti arkadaşlar. Fiorino ile Europa'yı değişiyoruz. Ve eski aracımız iki bin model Europa'mız bizlere geri geçiyor. Hatta bakın araba kirli ama Camlarına Autozoom Ömer abiden de Lumar cam filmi yapmıştık. Camlar kirli olmasına rağmen hala da zehir gibi duruyor filmler arkadaşlar. Aynı bizim verdiğimiz gibi bagajında güneş yanığı var. Şöyle bir inceleyelim aracımızı. Kaputu hala aynı böyle. Biz verdiğimizde de böyleydi. Bir tek şurası çıkmış. Burayı artık biz tekrardan hallettiririz. Ne hikmettir bilinmez. Benim araçlarımın hepsinin ön camı çatlak arkadaşlar. Bakın bu da çatlak. Bakın bu da çatlak. <laughs> Aldığımız araçların hepsinin önleri çatlak. Aracımız iki bin model Alize R N E Europa arkadaşlar. Bu arada Europa'mızın vizesi dün yapıldı arkadaşlar. Bizim vizemiz geçen ay yapıldı. İki aracın vizesi sıfır. Şöyle göstereyim. Vay be. Kaçı, kapının açılışına falan bir bak ya. Lan nasıl özlemişim ya. Koltuğumuz hala aynı duruyor. Burası yırtıktı zaten. Vay. Oturayım bakayım bir. Bu da iki bin model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Klimalı. Ha şu tuş çıktı bak, hala aynı şöyle duruyor. Nasıl duygulandım be. Şu kapakları ben boyamıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Bilenler, eskiden takip edenler bilirler. Kapakları sökmüştük. Boyamıştık İbo abiyle beraber. Ana film yaparken bakın arkadaşlar şuradaki çubuk çıkıktı. Şu gören çubuk şurada takılan. O bile duruyor be. Vay. Lan sen ne güzel arabasın ya. Şunlar full çalışır. Çoğu Europa'da bunlar çalışmazdı. Kapı açılınca çalışır. Harita lambası çalışır. Ön camımız otomatik. Hatta burası tam otomatik. İstiyorsanız şöyle yarım kullanabilirsiniz. İstiyorsanız tam kullanabilirsiniz. Aracımızın yedek anahtarları full var arkadaşlar. Hatta merkezi yedek, merkezi yedek anahtarı da var. Ne güzel arabaydın ya. Vay. İnan ki çok duygulandım. O zamanlar yaz günüydü. Hatta Polo ile gitmiştik almaya gereken yarışmıştık. Bu arabayla yüz seksen iki yüz falan basmıştık. Hayat kısa, dünya küçük. Bakın Allah Teala tekrardan nasip etti. Tekrardan şimdi alıyoruz. Hadi bakalım alım serüvenine başlıyoruz arkadaşlar. Lütfü abimiz gelmiş. Lütfü abi hoş geldin. Sefa geldin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Europa'yı bir sene oldu mu abi sana vereli?
Aşağı yukarı.
Bir senedir arabamız sende. Nasıl abi arabamız?
Araba çok güzel, gayet güzel, memnundum. Haberim olmadan çocuklar değiştirmiş.
<laughs>
<laughs> Bize de bize de tamam demek kaldı.
Sen daha şimdi bizim Fiora'yı daha yeni gördün değil mi?
Karşılıklı yani aynen daha takas ettikleri arabayı ilk defa gördüm.
Daha binmedin.
Herkese hayırlı.
Aslında en konforlu seninki abi. Oğlanlar alıyor, baktırıyor, ediyor, kılıyor. O biz bunu aldık diyor.
Evet. Ha.
Sen satışı var gel diyor. En konforlu seninki abi.
Aynen binmesi binmesi bize kalıyor.
<laughs>
<laughs> Biz de kazasız belasız binelim inşallah.
İnşallah abi.
Herkes kazasız belasız binsin. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Amin abi inşallah. Araba herhangi bir hata çıkardı mı? Sorun çıkardı mı Lütfü abi?
Sorun çıkarmadı. Bir tek kontak kablosu dedim ya, anlattım.
He.
Kontak kablosunda bir sıkıntı çıktı. Onu da on dakikada hallettik.
İyi elhamdülillah.
Tamam. Çok şükür.
Bakım yapmış mıydık Lütfü abi?
Yapıldı. Bakımı yapıldı.
Ne yaptık abi? Hatırlıyor musun?
Yürüyen aksamları, ön düzeni, ondan sonra şey, e, yağları, filtreleri, antifrizi, Onlar yapıldı.
Onlar yapıldı.
E, rot balans ayarı yapıldı.
Tamam.
Ondan sonra iki tane lastikte bir arıza vardı. Onlar değişti.
Yeter. Eline sağlık abi. Allah razı olsun.
Ya bayağı binmek için güzel şeyler yaptık.
Ben de çok özlemişim arabamı abi. Şimdi baktım biraz hasret giderdim. Vallahi çok özlemişim ya. Çok güzel arabaydı vallahi. Allah kaza bela vermesin. Ama şimdiki Fiorino'muz da güzel abi.
Amin cümlemiz inşallah.
Bu işin en güzel yanı da Lütfü abi dostla ticaret yapmak. De, ne bileyim güven içinde. Daha önce ticaret yaptık. Ben senin güvenini biliyorum. Sen benim güvenimi biliyorsun.
Evet.
Bu işin en güzel yanı arabadan ziyade abi dostla ticaret yapmak. Malımızdan, paramızdan hepsinden hayır görün abi inşallah.
Cümlemiz inşallah hepimizde.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Evet baba, şimdi sen ne yaptın? Lütfü abi anlattı bütün yaptıklarını. Sen ne yaptırdın arabaya?
Vallahi Lütfü abim benden fazla yaptırmış ya. <laughs> Ya ben yağ bakımlarını yaptırdım, vizesini yaptırdım.
Evet.
Dört teker açtırdık balata.
Bu arada Europa'nın da vizesi daha dün yapıldı.
Dün yapıldı.
Evet abi.
Dört teker açtık baktık. Ondan sonra lastiklerde sıkıntı yoktu zaten.
Tamam.
Fren balata baskı ona bakıttırdım. Turbonun bir sıkıntısı vardı. Hortumunun, onu da yaptırdık.
Tamam.
Ee, yarım depoda mazot koymadım dosta gidiyor diye.
Tamam. Dün de Semih beni aradı abi. üç yüz liralık gaz aldım dedi. Ortak düşman gitme, bizde de var mazot dedim ben de. <laughs>
Vallahi.
Onda binmiştir birazını.
Vallahi binmiş tek dışarıya şimdi abi.
<laughs>
Ya ben öyle vereceğim dedim.
<laughs>
Aslında bineceğim. Ya dedim hani e, dipte getiriyorlar, ışıkta getiriyorlar ya, o bizim şanımıza yakışmaz diye.
Evet.
Yarım depo dolduramadım. Güle güle bin, sağlıklı günlerde binin.
Amin.
İki tarafa da hayırlı mübarek olsun abiler inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Hadi bakalım notere gidebiliriz. Hazırız.
Hadi gidelim.
Dur bu. Vay be. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle. Arabaya LLumar cam film yaptırmıştık. on yıl garantisi vardı. Kağıdımız hala duruyor. Teşekkür ederim abi. Sakladığınız için özenle. Allah razı olsun. Hadi gidelim. Ailemizin notercisi on birinci noterliğe geldik arkadaşlar. Acil bir eleman almamız lazım. Satışın birini aldık. Dükkan yıkılıyor yoğunluktan gene. Dükkana gidiyoruz. Şimdi diğer satışı veriyoruz. Hadi bakalım koşmaya devam. Lütfü abi, Fiorino'muz sana, Europa bize hayırlı olsun inşallah. Talisman da ciğer gibiymiş ha.
İnşallah. İnşallah.
Bir gün şunu alır mıyız?
İnşallah.
İyi değil diyorlar ama alalım gene de. Bir bakalım deneyelim ya, olmaz mı?
Olur, niye olmasın? <laughs>
<laughs> Abi buyur. Anahtarı verdik sana. Hayırlı mübarek olsun.
Üstünde mi?
Allah. Puan vermedim sana.
Yok.
Üstünde bakalım bir. Üstünde abi. Eksperimiz burada abi. Bunu kaybedersen YouTube'da videosu var. Oradan açar izlersin eksperin videosunu.
Tamamdır.
Tamam abi.
Şunu da şöyle koyalım.
Abi hayırlı olsun tekrardan. Görüşmek üzere.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Abi görüşürüz. Allah utandırmasın inşallah.
Amin.
Hadi bakalım çiçeğin Fiorino.
Sen de gidiyorsun. Lütfü abimize, Semih kardeşime, Taha kardeşime aracımız hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın inşallah. Geldi. Heh. Muhtarım biz bu arabayı alıp sattık da sen yoğdun mekanında.
Selamünaleyküm. Tamam, hayır, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Onay veriyorsun değil mi? İmza atarsın.
Tabii tabii. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Sağ ol muhtarım. Allah razı olsun. Hadi bakalım selametle.
Hadi selamet, hayır olsun. Allah kaza bela vermesin.
Amin amin. Sen de gittin herkes gibi.
Sen de gittin herkes gibi, hala yerin dolmadı.
E, hala olmadı.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Efsane Europa'mızı geri aldık. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Yapılacak ufak tefek işleri var. Sanayi birlikleri hemen geliyor. Yarın itibaren başlıyoruz. Allah'tan utanmaz inşallah. Hatırlatmak için bir daha söyleyelim arkadaşlar. Aracımız iki bin model, hidrolik direksiyonlu, ön camlar otomatik, on beş bin T L değerinde LLumar cam filmli. Yanlış hatırlamıyorsam ben bu aracı e, değişensiz diye hatırlıyorum arkadaşlar. Aracımız hatta klimalı. Tabii ekspere sokacağız. Gene sizin gözünüzün önünde ekspere sokacağız. Ufak tefek sanayi dokunuşları gene yapacağız. Bilginiz olsun. Almak isteyen arkadaşlarımız eğer olursa, yani ilana koymadan önce almak isteyen arkadaşlarımız olursa da aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Aracın sorabilirler. Aracın bütün ön düzen bakımları, bütün bakımları yapılı. Vizesi daha dün yapıldı. iki bin yirmi yedi vizeli arkadaşlar aracımız. Almak isteyenler olursa da tekrardan yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Muhtar bir şey diyor mu?
Sıddık kardeşimi devamlı tıklayın abi. Tık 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 tık.
<laughs>
Sıddık kardeşim kalender insandır.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.